Çınarın gölgesinde ömür saydım. Geriye getirdiğim ellerim kırılsaydı. Beni de kandırdılar umut saydım. Bunları yazar mıydım unutsaydım. Göz bebeğim, hakkını yememeliydim. Tabii ki pişmanım. Bitti dememeliydim. Elinden kayıp giden seneleriydim. Haklısın, son bir kere denemeliydim. Ama ailen de biliyordu ben pastı makastım. Hüzün alıp seni vermek acı bir takastı. Kim dikende yürüdü söyle, kim kara bastı? Kim gerçekten öldü, peki kim yaramazdı? Dağ eteklerinde bir aşk irkilmedim, sevmekten korkmadım. Sana da ilkim dedim, yıllara toz bulaştı. Aşk haliyle geriledi, bizi var eden okyanuslarda yakmışsın gemileri.
Bir gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem, alay edip güler misin yoksa sen de sever misin? Bir gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem, alay edip güler misin yoksa sen de sever misin? Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke, desen bana yar. Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke, desen bana yar.
İzin ver gözlerinde boğulayım. Bir hatıra resmin, buz gibi odadayım. Ve son dileğim suretinde yok olayım. Bir hatıra ismin derince komadayım. Gülümsemen su, kuru bir deredeyim. Gülümse de susuzluğumu gidereyim. Acıma baksana, henüz hüzün bile değil. Bana bir kere gel, ben biri bin edeyim. Umut bir güvercin yakasında, aşk ya sende yakasımda. İçinden alıp seni bu şehri yakasım var. Bir gün ölürüm ya senle yakasımda. Ailem bahane, beni kandıramazsın. Başka birine kocam dediğin gün ben kalamazdım. Evine tüm dünya sığsa aşkı sığdıramazsın. Asla aynı acıyı kaldıramazsın. Gelinlikte gördüğüm gün melek gibiydin. Madem kavuşamadık bir başkası gerekli miydi? Veda gözyaşın senaryo, ben kamera arkasında sevdim. Benim kadar yürekli miydin? Hiçbir rakamı tutmamış bir piyangosun. Ağlıyorsun. Bu hangi aşkın tiyatrosu? İçimde ağır siyah bir tablosun. Aşkı bırak, sen kaçırdım say bir an dosun.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke, desen Yar. Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke, desen bana yar.